Bizim 400 dönüm üzerine kurulu jeotermal seralarımız var. Bu seralar içerisinde gördüğünüz gibi muz yetiştiriyoruz. Avokadomuz var, patlıcanımız var. Salatalık, biber, domates üretimi yapıyoruz. Yılın 12 ayı ürün çıkartmayı planlıyoruz biz. Bu çıkardığımız ürünleri de genelde kendi bölgelerimizde, Marmara bölgesinde değerlendirmeye çalışıyoruz. İstanbul, Bursa, Balıkesir, Bandırma bu bölgelerde tüketime sunuyoruz ağırlıklı olarak. Tropikal ürün yetiştirdiğimiz için biz maliyetlerimiz tabii güneydeki üretimlere göre biraz daha fazla oluyor. Fakat bizim aslında burada yapmamızın amacı lojistikten kazanmakta. Orada da aslında biraz daha avantajlı çıkıyoruz biz. Biliyorsunuz son dönemlerde yakıttaki zamlardan dolayı lojistik anlamında biz bayağı avantajlı duruma geldik. Özellikle bu bölgede. Biz de takip ediyoruz bültenlerden. Ben açıkçası çok heyecanlanıyorum. Çünkü yaptığımız iş çok güzel gerçekten. İnsan içine girmeden anlamıyor. Yani insanların da aynı şekilde üretim yapmasını ben çok istiyorum Gönen'de. Yani gerekli altyapılar sağlandıktan sonra jeotermal enerji olarak veya işte seraların alanı hazır olduktan sonra ben bunu diğer bölgelerde de gördüm. Üreticiler aslında çok destekliyor böyle şeylere, yatırımlara. Ama gerekli altyapının sağlanması lazım. O sağlandıktan sonra bence çiftçiler için çok güzel bir olay.
Geçen sene mi geçti? Bizim abi işte bir tane güzel. Bir tane abi şey yaptı yani.